Komple bizi
Antep'in kalesine. Burası Antep'in kalesinin içi.
<laughs> İçi değil dışı.
İç kısmı.
Evet, üst kat.
Terası diyelim o zaman.
Teras olabilir.
He?
Güzel fikir.
Teras. Türk bayrağımız dalgalanıyor buralarda.
Oo, şuraya bak. Gel bak buraya.
Evet.
Aa, yasak. Bak.
Ha. Evet. Birkaç kişi herhalde burada attı, attı kendini.
<laughs> Burçlara bir dakika dur.
Orayı kapatmışlar. Burçlara çıkmak yasaktır.
Acaba şuralar neymiş? Var ben sana bir şey söyleyeyim. Kazılsa buralardan daha çok şey çıkacak gibi.
Buraları kazmışlar zaten.
Baksana ama baksana bir şeyler var.
Ama oralara gitmeden güzel olmuyor ki ya. Oralara da bakmak lazım aslında.
Bunu kapatmışlar.
Özel güvenliği var, özel harekatçı gibi.
<laughs>
Antep'in kalesine astılar fermanımı. Gerisini bilmiyorum. Hava mermi gibi.
Hava değil mi?
Buraya bakım yapıyorlar ha.
Aa şunlara bak.
Bak buralar süs havuzu gibi bir şey. Baksana şuna.
Aa evet.
He?
Hamam falan mıymış acaba? Öyle ona benziyor. Ya da eskiden böyle bir kafe mi varmış?
Buralar var ya.
Çay bahçesi yapmışlar.
Havanlara bak.
Evet işte baksana. Garip yani.
Bak buralarda işte nöbetçiler. Ura.
Ama acaba bunların yeri tam burası mı? Ben sana böyle çiftlik
Hı?
Baksana şurada su şeyleri var, yerleri.
Yok canım, burada çiftliğin ne işi var ya?
Nasıl olur mu? Baksana şurada su şeyleri falan var. Bak böyle boydan boya hayvanların su içebilmesi için.
Ya orada hayvanın ne işi varmış orada ya? Burası savunma yeri de.
Ha kale.
Niye aç mı kalsınlar? Belki kesip yiyorlar.
Tabii canım. İlla.
Aa bak şunlara. Şunlarla eskiden damların üstünü böyle şey yaparlarmış biliyor musun? Gezdirirlermiş damların üstünü.
Evet, keratalar burada.
Muro.
Evet.
Yakaladım sizi.
Kerataların ta... Neyse.
Sizi gördüm.
Çıkış diyorlar, hemen bitti mi burası?
Hayır, şu tarafa gitmedik biz.
Ha, bizi kandıramazlar. Burası neymiş lan? Kale hamamıymış bak.
Biz buraya ne kadar para verdik biliyor musunuz?
Oo, kale. Çok para verdik ya.
Sırf buraları gezmek için nasıl para verdiğimizi bilemezsiniz. Sen söyle aşkım, benim dilim el vermiyor.
Benim de yüreğim el vermiyor.
<laughs> Benim dilim el vermiyor. Hadi bir sigara yakalım. Sigara içmek yasaktır diye ya.
Yak parası neyse veririz.
Aynen. Verdik ya zaten girerken.
Çok para verdik.
Evet ya, çok üzüldüm ya.
Kişi başı 2 lira.
<laughs>
2 kişi 4 TL. Bu kadar olmaz. Sizi çekmiyorum, ayaklarınızı çekiyorum ya.
Çek çek.
Evet, bunlar kerata.
Yakaladık sizi. Özellikle videonuzu çekmek için.
Ay, geleceğin mafyaları bunlar.
Heh. Oo, aldın mı cevabını?
Ne diyor?
Allah etmesin dayı.
Ah.
Ah yavrum ah.
Yürü be. Sizin gibi delikanlılara ihtiyacımız var.
Aferin lan. Var ya siz olduktan sonra.
Evet, şu 4 dakika oldu ya. Bunu kapatalım artık. Hı?
Yani.
Bu Bakırcılar Çarşısı nerede biliyor musun?
Gidelim de ben de gideyim.
He? Nerede?
<laughs> Ben de gideceğim oraya diyor. Hadi beraber gidelim.
Bir tesbih al.
Oo.
Bu çocuğu.
Siz aldınız mı bugün kandili?
Allah dinime Kur'an'ıma seni buradan aşağı atarım.
Gerçi ama Zeki.
He?
Bunlar zeki çocuklar belli zaten.
2 puanla büyük, 4 puanla mı ne kaçmış?
Tebrikler. Tamam.
Allah razı olsun. Dayı takipçileri çek.